Hepinize yepyeni bir vlogdan selam canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden pazartesi diyecektim. Niye biliyor musunuz? Dün işçiler ve emekli bayramı olduğu için pazar gibi geldi. <laughs> O yüzden pazartesi diyecektim de bugün günlerden perşembe ve saatlerimiz şu an 2'ye 41 geçiyor. Kahvemi içiyordum. Az kaldı. Bunu hemen yudumlayayım. Gidip Zeyd'i alacağım. Zaten bir 5 dakikalık mesafe yani kreşi. Yakın yani. Gidip oğluşumu alacağım. Vlog'a da biraz geç başladım. Ama yani hiçbir şey yapmadım gerçekten. Çünkü hiçbir işim yoktu bugün fazla. Sadece şurada birkaç tel çamaşırım var. Onları dün akşam yıkadım, serdim piknikten sonra. Onları sona kaldırırım. Sabah biraz nemli gibiydi sanki. Öyle yani. Açılışımı da yapayım dedim. Şöyle hızlıca üzerimi değiştirdim. Pijamalarımdan kurtuldum. Ve oğlumu almaya gideceğim. Hatta şimdi çıksam iyi olur çünkü bir markete uğrayacağım. Zeyd'e ufak tefek bir şey almak için de hep soruyor bir şey aldın mı diye. Kartımı alsam yeterli. Aynen, bir de anahtarım tamam. Bunlar yeterli. Şimdi kameramı götürsem mi bilmiyorum. Aslında gerek yok ya. Bence Zeyd'i alayım, geleyim. Sonra tekrardan açarım canlarım. Hadi bakalım o zaman çıkışa geçelim. Canlar ben şimdi eve geldim. Zeyd Mirza'yı aldım kreşten. Sonra biraz parka falan gittik. Ama maalesef bir tatsız bir şey yaşadım da şu an burada bahsetmek istemiyorum kesinlikle. O yüzden biraz modum düştü ama modumu düşürmeyeceğim. Ne oldu annem? Şimdi burada da bahsetmeyeceğim. Hiç annem video çekiyor anne. Saçımı toplayayım.
Bir foto, foto, foto.
Ay.
Foto.
Dışarıda da bu arada bir yağmura yakalandık arkadaşlar.
Foto, foto, foto,
Baya böyle yağdı, sonra biraz bekledik. Geri durdu.
foto, foto, foto,
Ne oldu anneciğim?
fıtık, fıtık.
Ha, yeni oyuncağından oynadın mı? Hı? Şu saçımı bir toplayacağım. Saatlerimiz kaç oldu bu arada bir bakayım.
Bam, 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 bam.
4'e geliyor. Şöyle. Yemek yapacağım birazdan. Akif'in iş saati yaklaşıyor. Zeyd anne ne yemek yapsın bugün? Aa, ben kanat yapacaktım da buzluktan çıkarmayı unuttum ya.
Foto. Hop.
Üf. Neyse çıkarayım şimdi daha. 2 saate anca yeriz zaten.
Foto. Foto.
Tamam annem, ne fotosu? <laughs> Ha, şunu koymuş. Güya foto çekiyor oluşumu.
Foto.
Yerim ben seni.
Foto.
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 Hadi gel çıkalım annem.
Tamam. Bu telefon.
Çıkalım. Şu çamaşırımı kaldırayım. Sonra yo önce tavuğu çıkartayım arkadaşlar. Odanı toplamak ister misin?
Ne?
Odanı toplayacak mısın?
Hayır.
Ya niye? Bir kere de evet desen şaşarım ama. Aa, çok ayıp.
Ama zaten
Ben zaten sürekli topluyorum. Bir kere de sen tek başına topla. Yardımsız bir şekilde.
tek başına.
<laughs> Evet.
Tek başına.
Tek başına aşkım.
Tek başına.
Şükür iki tel çamaşırım var.
Şükürüm, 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 şükürüm.
Allah'ım Zeyt beni öldürecek. Şunları da asacağım. Ay şöyle gömlekler var ya, tam bir kurtarıcı oluyor. Çok seviyorum ya. Şu üstümdekini Shein'den almıştım. Böyle krep kumaş.
Ama sana da unuttum.
Biraz yakından göstereyim. Şöyle krep. Bu da krep kumaş ve bunlar gerçekten efil efil. Bu Primark'tan, bu da Shein'den. Bayağı seviyorum böyle bol oversize duruşu. Güzel yani. Bunlar bizim odaya canım. Bunlar da oluşma.
Gidip başka.
Zeyt, sen biraz kameraya burada biraz bir şeyler anlat. Ben de gidip çamaşırları sereyim, tamam mı?
Tamam.
Biraz konuş kameraya, bir şeyler anlat. Okulda ne yaptın, ne ettin?
Ama kıra bindim.
<laughs> Sen konuş, tamam mı?
Ama benim bindim. Ama benim bindim. Ana çocuğa.
Hadi sen konuş arkadaşlarla.
Ama ben oturdum. Ne? Bak. Olmaz. Tamam. Mismule, mismule, mismule. Ale bismule, ale bismule, ale bismule, bismule.
Aa, ben burada konuşsun diye söylüyorum Zeynep'e, o sizi bırakıp gitmiş. Çok ayıp Zeynep. Yapılır mı bu takipçilerimize? <laughs> Şunları da götüreyim. Evet, şimdi yemeğimize başlayacağız.
Anne, şuna bak.
Neyin içine? Annem o içinde bir şey yok. Onun içinde bir şey yok. Bak aynısı bunda. İçi boş. Bunda çay yapılıyor. Değil mi annem?
Orada
O da aynısı. Şimdi Zeyd Mirza önce ne yapıyoruz? Pirinç pilavını yapalım.
çabuk.
Kanadı çıkardım. Annem bugün böyle patatesli sade kanat yapacağım yani çok basic olacak.
Anne düştü.
Normalde böyle patatesli, biberli, soğanlı karışık yapıyorum da. Sadece bunu yapacağım valla. Yanına bol salata yaparız. Pirinç pilavımızı yaparız mis gibi yani, daha ne olsun.
Oraya oturacağım.
Oraya mı? Hadi gel.
Evet.
Oy benim bebeğim. Benim bebeğim.
Yemek yapacağım. Ben de yemek yapacağım burada.
Tamam anneciğim. Bak sen de oradasın. Hello.
Hello.
Hallo.
Ben oğlumu çok seviyorum. Acaba oğlum da annesini seviyor mu?
Annesi seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Ole.
Aa, tek o kadar mı?
Ole, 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 ole.
Ay yerim ben seni. Tamam öyle yapma ama hadi. Zeyd'e bakın, Zeyd güya polismiş. Burasına koymuş. Değil mi anne?
Sen de koy.
Şimdi önce pirincimizi yıkıyoruz.
Ne?
Aa Zeyd neyse buraya.
Aa, bitti telefon.
Al. Seni yazdım çizdim kalbime. Modumuzu düşürmüyoruz kesinlikle.
Araba.
Bu arada banyoda biraz üstü kapalı bahsettim ama inanın şu an bir şey söyleyemem.
Bak koyacağım.
Zamanı geldiğinde bu konuya mutlaka değinmek istiyorum. Gel buraya koy. Mutlaka değineceğim yani zamanı geldiğinde. Yavaş tamam. Dök onu oraya. Buraya içine dök. Tamam. Tamam bırak annem.
Kaç. Öyle mi?
Yavaş aşkım yavaş. Ay biraz çok girdi.
Hadi öyle mi?
Ha? Yok öyle değil anneciğim.
Öyle mi? Ne?
Öyle değil.
Ha?
Değil anne çok yağ koydu.
Öyle mi?
Evet canlar, şimdi kamerayı bu tarafa koyunca da bu sefer arkası çok ışıklı oluyor haliyle. Şimdi burayı mesela telefonla çeksem gerçekten siyah dururum. Yani ayarlamalarını kendim yapmam gerekiyor. İşte böyle ışığını değiştirmek istersem. Ama daha malum yeniyim o yüzden.
Anne! Ben de yemek yapayım mı?
Tamam annem biraz sessiz konuş. Öğrenene kadar artık bu şekilde idare edeceğiz. Ay bugünkü vloga da resmen o kadar sesli bir şarkı koymuşum ki kulaklarım ağrıdı.
Anne!
Efendim anneciğim.
Ben yapayım mı?
Ama şu an bu tehlikeli. Ben ocaktayım. Bak bu sıcak olduğu için yağ sıçrayabilir. Canlar, tavuklarımı şöyle çizdim, yıkadım. Şimdi hemen baharatlarını dökeceğim. Normalde böyle şey katıyorum. Yoğurt, salça, sarımsak. Ama bugün gerçekten çok böyle sade bırakmak istiyorum. O yüzden şöyle sıvı yağ ekleyeceğim. Biraz. Şöyle sıvı yağ. Sonra tavuk baharatım var. Onu ekleyeceğim.
Anne kucağımıza geldi.
Hı?
Kendi abla geldi.
Ambulans, evet annem, ambulansın sesi geldi.
Biliyorsun ben seni akıllı.
<laughs> Seni niye görüyorsun anneciğim? Kırmızı toz biber. Çok da acı yapmayayım çünkü Zeyd de seviyor tavuğu. Birazcık da tuz.
Dan.
Yani bu yeter. Şimdi bunu güzelce marine edeceğim.
Kaçıyor.
Ve airfryer'da sade bir şekilde pişireceğim canlar.
Kaçıyor. Onu.
Torunumun başka yerde doğmasına izin vermiyorum. Bu evde mi? Ay.
Vallahi şükürler olsun bugün de doyduk canlar. Hiçbir şey kalmadı. Zaten az yapmıştım yani sadece bir poşet kanat çıkarmıştım. İki ben yedim, iki Zeyt yedi, 3 tane de Akif'eydi. Pirinç pilavını da bir su bardağı yapmıştım.
Anne yaptı yaptı bu.
Ne oldu?
Yaptı.
<laughs> Gel bir. <laughs> Neye diyor biliyor musunuz?
Yaptı.
Gel bir sana bir şey söyleyeceğim.
Yaptı.
Ne yaptım? Niye bu kadar üzüldüm? Bu kadar üzüleceğini bilmiyordum ki.
Yaptı.
Ben bu kadar üzüleceğini tahmin etmedim. Ben sandım ki senin oyunun bitti, babanın yanına gittin ya oynamayacaksın sandım. Ha, tamam tamam.
Oynayacağım.
Kaydırak yap bana dedi. Aslında kaydırağı var da koltuğun süngerlerini hani şöyle yapınca da kaydırak oluyor ya. Öyle istemişti, onu yaptım. Şimdi toplayınca hayal kırıklığına uğradı.
Evet.
Evet.
Yaptı.
Geri yapayım mı? Kaydırak yapayım mı geri?
Oraya bineceğim.
Ha, buraya mı binecek? İyi hadi. Bakın hemen nasıl unuttu. Gel bakalım.
Onu oraya koy.
Neyi?
Bunu koy.
Neyi?
Oraya koy.
Dur anneciğim. Dur ona değme, tamam mı?
Açacağım. Yapayım. Ne görüyorsun?
Bak şöyle gel arkaya.
Görüyor. Sana görüyor bekle. Ben de görüyorum.
Saçın başın uzamış yine senin.
He?
Saçın başın uzamış.
Anne ne?
Saçın.
Anne neredesin?
Buradayım. Tamam hemen şunları düzelteyim, bekle toplayayım. Canlar makinem çalışıyor, o yüzden şu an yerleştiremeyeceğim ama şöyle kenara toplayayım. Dediğim gibi hiç yemek kalmadı.
Dedi.
Pirinç pilavım da bitti. Akif bugün bayağı bir bayıldı pirinç pilavına. Yani bana göre fark yoktu. Her zamanki gibiydi de bugün nedense daha bir çok beğenmiş. Neyse. Ay size Akif'le ilgili çok komik bir şey anlatacağım. Daha sizi koyayım. Yoksa yüzümü görmüyorsun. Ne oldu biliyor musunuz canlar? Benim paketim gelmişti. İşte Akif'e dedim ki aşkım alabilir misin diye iş çıkışı. Araba onda olduğu için. Sonra tamam dedi. Ekstra söyledim hangi postane olduğunu ve kağıtta da yazıyor zaten, sarı kağıtta. Her neyse Akif farklı bir şubeye gitmiş. Normalde genelde her zaman paketlerimizin gittiği şubeye gitmiş. Ama bazen de başka bir yere gidiyor. Hani onu da biliyor aslında. Söylemiştim, o an herhalde boşluğuna geldi, kağıda da hiç bakmamış. Postaneye gitmiş, sıra o kadar çok varmış ki baya baya beklemiş yani. Çünkü akşamüstü gerçekten baya sıra oluyor.
Beklemiş ve kasada kadın demiş ki paketiniz burada değil demiş.
Ama şey yaptım.
<laughs> Sonra bir morali bozulmuş.
Şike. Ama kuşka yaptım.
Anlatamam size yani. Boşu boşuna bekledi.
Kuşka. Ama kuşka yaptım.
Evet annem. Oysa ki işte demiştim de artık iş çıkışı yorgunluğu olduğu için herhalde tam anlayamadı.
Şike. Bitiyor şimdi.
Böyle bir olay yaşadık. Yani bugün paketim yok. Aslında sizlere kargo açılışı yapacaktım da artık yarın alırız.
Şimdi şey.
Değil mi annem? Taşıyamıyorum seni artık ya. Biz çöp atmaya gidelim, tamam mı? Masayı silelim.
Kucağıma ben.
Ocağı da sileyim. Sonra gidelim çöpümüzü atalım. Biraz hava alalım. Tamam mı? Okey.
Şimdi dışarı.
He?
Şimdi başka dışarı gidelim.
Seni çok seviyorum annem.
Başka dışarı gidelim.
Yavaş yavaş yavaş. Önüne bak annem. Çöpleri attık. Biraz rolla sürmek istiyorum dedi. O yüzden sürsün. <laughs> Seyit, sana bir kasket olsa daha iyi olurdu. Yavaş yavaş. Ay korkuyorum düşecek diye. Ama çocuk işi, çocuk işte. Düşe kalka büyüyecek de biz anneler hep böyle endişeleniyoruz. Vallahi gözümü ondan alamıyorum. <laughs> Çok hızlı gitme, tamam mı? Zeyt. Bu arada bakın saatlerimize. 19.07. Buçukta çıkarız yukarıya, artık uyku rutini olur. Bir yarım saat 8'de de yatağa girer.
Yapayım mı? Ben yavaş yavaş. Sana gelsin mi?
Oo, Ensar'ı mı istiyorsun? Ama Ensar şu an çok uzakta. Uyku saatinde geldi. O da uyuyacak çünkü saat 8'de.
Hayır. Uyu. Ben de.
Hı, sen de 8 saat 8 olunca sen de doğru yatağa. Ama şimdi oynayabilirsin.
Yapayım.
Ama düşürmedim. Sıkı tut. Sıkı tut. Canlar, benimkiler uyudu. Bir yarım saat falan oluyor. En son dışarıdaydık. Şimdi ben makinemi boşaltmam lazım. Çalıştırmıştım ya. Bu da yemekten kalma işte. Şimdi boşaltacağım ve kirleri yerleştireceğim. Ondan önce kendime bir çay yapayım dedim. Şöyle bardağımı çıkardım. Şöyle yeşil çay, içinde ingver ve orange var. Yani ingver neydi? Zencefil, evet. Değil mi? Zencefildi. <laughs> Yanlış bilgi vermeyeyim de üstünde zaten resmini görüyorsunuz. Bunu içeyim. Yani canım şu an çok böyle kahve içmek istiyor ama maalesef ben bu saatlerde kahve içemiyorum. Yani akşam saatlerinde, çünkü uykumu etkiliyor. Ciddi anlamda bayağı böyle uyuyamıyorum eğer geç saatte kahve içersem. O yüzden şimdi çay içeceğim. Şöyle yılbaşından kalma bardağımı Beraber. <laughs> Suyumu da içtim şöyle. Ben makineyi boşaltana kadar bu da kendini çeker zaten. Bir 5 dakika sanırım. Evet. 4 dakika mı kız? Yes. Öyle yani, şimdilik hemen iplerimi halledeyim canlar. Canlar, ben şimdi bilgisayar odasına geçtim. Saatleri epey bir geç ettik. Saat 9.30 ve ben yeni edite başlayacağım şimdi. Bakalım ne kadar sürecek ama sanırım fazla bir şey çekmedim bugün. Yani umarım çok kısa değildir vlog. Bilmiyorum. Burada artık kapatıyorum. Şöyle yoğurdumu da aldım. Protein yoğurdu. Karamelli. İlk defa deneyeceğim. Normalde hep böyle çikolatalı ve vanilyalı alıyordum da bunu da denemek istedim. Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir vlog. Kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki vloglarımda görüşelim.